Bilinen ilk adı Kaya Doruğu ülkesi anlamına gelen Laganya olan Beypazarı'nın adı, milattan sonra dört yüz doksan bir beş yüz on sekiz yılları arasında hüküm süren Doğu Roma İmparatoru Anastasios'un ziyaretine atfen Anastasiopolis olarak değiştirildi. Selçuklular döneminde BEYPAZARI, İstanbul-Bağdat yolu üzerinde önemli bir ticaret merkezi oldu. Tımarlı Sipahi merkezlerinden olan BEYPAZARI, yöredeki Sipahi Bey'ine ve ticari, ekonomik hayatın yoğunluğuna istinaden BEYPAZARI diye anıldı. BEYPAZARI, konaklarıyla meşhurdur. Genellikle iki ya da üç katlı olan konaklar yapılırken işlevsel ve kültürel detaylarla bezenmiştir. Bu evlerin zemin katları taş, üst katları ahşap iskelet içine ahşap veya kerpiç dolgu sistemi kullanarak inşa edilmiştir. Beypazarı'nın kuzeyinde doğal ve arkeolojik sit alanı olarak koruma altındaki İnözü Vadisi'nin iki tarafı balık sırtı görünümünde yükselir. İnözü çayının aşındırmasıyla oluşmuş vadide kayalıklara oyulmuş çok sayıda mağara, karanlığa açılan ağızlarıyla merak uyandırıcıdır. Tipik bir Osmanlı şehir içi hanı olan Suluhan, Nasuh Paşa Vakfı'na aittir. Hanın içinde yirmi altı oda, bir mescit, kervan hanıyla elli dört dükkan, pazar ve akarsu bulunmaktadır. İmaret Meydanı, Beypazarı'nın sahip olduğu değerleri korumak, yaşatmak ve tanıtmak amaçlı düzenlenmiş bir sokaktır. El sanatlarını yaşatanlara dokuyu bozmayacak şekilde tasarlanmış küçük dükkanlar verilmiştir. Kent Tarihi Müzesi ve Halk Evi de bu sokaktadır.
on altıncı yüzyılda Rüstem Paşa tarafından yaptırılmış beş yüz yıllık Osmanlı mimarisi iki bin on yılına kadar bilfiil hamam olarak kullanılmış. Belli gün bayanların, belli gün erkeklerin kullandığı mahalle hamamı iki bin on iki yılında müze haline geldi ve şu anda Türkiye'nin ilk Türk Hamam Müzesi'ni geziyorsunuz. Hamam ve temizlik kültürümüzü başlı başına konu edinen, sergileyen bir müze. Ee, birçok adet geleneklerimiz de kutlanmış kültürümüzde. Lohusa hamamı, kırk, asker, sünnet, gelin damat hamamları gibi. Burada ise gelin hamamı, kına hamamı da denmiş Beypazarı'nda. Kına hamamı temalı eserleri görüyorsunuz. Beypazarı'nda düğünler eskiden yedi gün sürüp üçüncü gün ilahilerle, türkülerle kutlanmış. O dönemde gelinlerin giydiği gümüş nalınlar, ipek peştemalleri, gelin hamam bohçası ve zamanın gelinliği bindallı kuyruklu bin dokuz yüz altmış yılında, e, gelin fotoğrafı. Beypazarı'nın yöresel bindallısı, kuyruklu bindallı denir. Belindeki altın kuşak geleneksel takılarından biri. Günümüzde de kına gecelerinde halen giyilir. Hep nesilden nesile kalır. bin sekiz yüzlü yıllardan kıymetli bir koleksiyon içermekte müzemiz.
Ee, burası mimaride soğukluk, içeri geçmek için hazırlıkların yapıldığı, eğlencelerin kutlandığı, içeride bunalınca çıkıp nefesin alındığı yer diyebiliriz. Tabi burada oturma yerleri var. Şu anda vitrin. İçeride yıkanılan bölümleri göreceksiniz. Onlara da e, orası iki bölümden oluşur. Ilıklık ve halvet. Halvet en sıcak odaya verilen isim. Sıcaklık da denir. Üstte şirvan denir. Orijinalinde oda varmış. Zamanla yıkılmış. Çok eski bir yapı olduğu için banyo rehaveti geçsin diye dinlenilmiş. Soyunma odası olarak da kullanılmış. Ee, Bütün hamam mimarisi bu dört bölümden oluşur fakat büyüklükleri farklıdır. Termal hamam değil, nasıl ısınmış? Ateşin yandığı yere külhan denir. Bacası hamamın altından geçiyor. Ee, yerden ısıtma, e, bacalara cehennemlik denir. Ateşi yakan kişi külhancı, yardım eden kişiye külhanbeyi denir. Külhan Bey'i hepimiz de biliriz aslında, sen külhan bey misin deriz. Hamam kültüründen gelirler. Ee, onlar kimsesizlerden seçilip külhanda kalmış. Orada konakladıkları için de bey unvanı verilmiş. Külhan Bey ismi buradan gelir. Gece gündüz ateşle uğraştıkları için çok sıcaktan dolayı biraz sinirli, agresif, dışarıda naralar atarak gezmişler. Bu argo Külhan Beyli kabadayılığı da buradan gelmekte fakat çirkin bir kabadayılıkları da olmamış. Bir de hamam anası var. Kadınlar hamamını çalıştıran, işleten işletmeciye denmiş. Çok yüksek nalın giymesi, makam, tepeden bakma baskı. Yani onca kadının içinde psikolojik üstünlük sağlıyor. Ee, elinde tütün çubuğu var, sert mizaçlı erkek gibi bir kadın. Otoritede mizacını ve nalınlarının yüksekliğini kullanmış. Hamamda ne otorite olur derseniz de e, onca kadın içinde kavga edenler olabilir, şuursuzca eğlenmek isteyenler çekiniyor. Yardımcıya bak, daha küçük bir nalın. Baktığımız zaman statüde görüyoruz. Hamamda dahi statü varmış. on sekizinci yüzyılda yapılmış bir minyatür. Çok eski hamam kültürümüzde önemli kişiler. Hamam çalışanları, natırı tella, hamam anası külhancı, külhanbeyi ustaları tarafından yetişmiş kültür kahramanlarımız diyebiliriz.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Aslında bir zamanlar gündelik hayatın bir parçası olan gelenekler, görenekler, sanatlar, zanaatlar zaman içerisinde unutuluyor. İşte bu unutulmaya yüz tutmuş o sanatları, zanaatları uygulamalı olarak aktardığımız için adımız Yaşayan Müze. Bu bağlamda yüz elli yaşında bir konak geziyoruz ve şu an avlusundayız. Avluda ne oluyor? Cümle kapısı oluyor, ana giriş çıkış kapısı. Normalde üç tane daha kapısı var ama ana girişler oradan sağlanmış. Yağmur ve kar suları çatılardan toplanıyor borularla. Karşıdaki sarnıca bir sarnıcı bulunuyor. O sarnıçtaki suları da gündelik temizlik işlerinde kullanıyorlar. Bir tane mutfağı var, bir tane de fırını. Varlıklı bir aile olduğu için fırını var. Normalde fırınlar mahalle aralarında oluyor. Şimdi bu varlıklı aile ihtiyaç sahibi kişilere gözetmiş. Şimdi burası normalde kapalı. Şimdi ihtiyaç sahibi kişi geliyor aşağıdan boş kabıyla buraya kadar. Buraya üç defa vuruyor. Biraz gelebiliriz. Burada bir dolap var. Dolabı açıyor. Boş kabını koyup dolabı çeviriyor. Yan taraf mutfak. O gün orada ne pişmişse, menüde ne varsa oradaki kişi koyuyor.
Üç defa vuruyor. Buradaki kişi de artık dolu olan kabını alıp gidiyor. Alan el veren eli görmeden bir yardımlaşma bu dolap sayesinde sağlanıyor. Tabii bu dolabı farklı amaçlarla kullananlar da olmuş. Konaktaki kız, mahalledeki oğlan mektuplaşmasını, mendilleşmesini, haberleşmesini gizliden gizliye bu kanalla sağlıyor. Tabii aile büyükleri bunları biliyor da sesini çıkarmıyor. Ama ne zaman ki bu genç kız ya da oğlan topluma aykırı hareketlerde bulunsa aile büyüğü o kızı ya da oğlanı köşeye çekip ona diyor ki sen sus bakalım. Senin ne dolaplar çevirdiğini ben biliyorum diyor. İşte o dolap çevirme değil mi?
Ha, dolap esprisi buradan geliyor. Ha.
Böyle bir bağlamda ortaya çıkmış.
Ha.
Şimdi ziyaretimize içeriden devam edelim.
Gelir yani bugün yarın. Ha, bugün yarın gelir.
Burada fotoğraflar görüyoruz. Fotoğrafla gördüğümüz kişiler de konağın ilk sahipleri Abbaszadeler diye biliniyor. Fatma Hanım'la Ali Bey. Fatma Hanım Cumhuriyet döneminin kadın öğretmenlerinden, aslen Trabzonlu. O küçük yaşlarında buralara gelmiş. Öğretmenlik yaparken Ali Bey ile tanışıp evleniyorlar. Onlar adına konak yapılmış. Zamanla da kamulaşmış iki binli yıllarda. iki bin yediden bu yana da müze olarak burası kullanılmış. Burada ise bir mağara görüyoruz. Ev içi bu mağaralara Anadolu'da mahzen diyorlar. Beypazarı'nda messan adını almış. İki işlevi var. Birincisi soğuk hava deposu. Hani bozulması muhtemel gıdalar burada saklanıyor, bozulması önleniyor. İkincisi bu yapılar ahşap. Ahşap yapılar da yanmaya, yangına müsait. Yanmasını istemedikleri değerli eşyaları burada saklıyorlar. Bir nevi kasa gibi burayı da kullanmışlar. Şimdi ziyaretimize başta arkadaşlarımla devam edeceğiz. Buyurun buradan başlayalım. Arkadaşım halk inanışlarımız hakkında bilgiler verecekler.
Buyurun, hoş geldiniz. Evin ikinci mutfağı, kış hazırlıklarının yapıldığı mutfak. Tarhana, makarna, erişte, salça gibi büyük hazırlıklar bu mutfakta yapılmış. İşte dönem dönem tarihi geçmiş yansıtan mutfak gereçlerini görüyorsunuz. Büyüklerimizin kullandığı mutfak gereçleri. Sefer tasları, sahanlar, bakraçlar, ölçü aletleri, işte elekler, kalburlar, bu şekilde tarihi e, mutfak gereçlerini görüyoruz. Sormak istediğiniz sorular varsa yanıtlamaya çalışırım.
Şunları hep merak ederim.
Onlar su kabağı. Su kabağı çok aslında çok amaçlı kullanılmış. Su kabaklarının içi kurutulduktan sonra çekirdekleri çıkarılmış ve bir pencere açılmış. Bakın birkaç tanesinde var. Tuzluk olarak, baharatlık olarak kullanılmış.
Hı hı.
İçine tuz koymuşlar. İçinin lifli yapısından dolayı nemlendirmediği için tuz kuru kalmış. Aynı zamanda maşrapa olarak kullanılmış. Su tası gibi kullanılmış. Sürahi olarak kullanılmış. Susak denmiş. İçinde e, bir müddet işte su bekleyip de içtiğinizde o lif yapısından dolayı kabağın tadını alıyorsunuz içerken suyu. Kabak tadı verdi deyimi var bizim Türkçemizde biliyorsunuz.
Hmm, evet.
İşte o kabak tadı verdi deyimi buradan geliyor. Kabak başıma patladı, işte kabak sularına gelesice diye böyle bir beddua gibi bir deyim var. Bunların hepsi kabaklardan, işte bu su kabaklarından geliyor.
Burada ıhlamur baskı geleneğini aktarıyoruz sizlere. Ihlamur baskı Anadolu'da yazmacılık ve taş baskı adıyla anılmış. Yazmaların ve sofra bezlerinin üzerine basılan baskı. Ihlamur baskı denmesinin nedeni ıhlamur ağacının kullanılması. Doku olarak yumuşak olduğu için oyması, şekil vermesi kolay. Damarsız olduğu için yapılan şekillerde kırılma, patlama gibi sorunlarla karşılaşılmıyor. Motiflerin anlamları var. Bu hayat ağacı motifi sonsuzluk, ruhun ölümsüzlüğü anlamına geliyor. Karanfil saltanatı temsil ediyor. Padişahların portrelerinde ve kaftanlarında görüyoruz. Lale ise teklik birlik anlamına geliyor. Allah'ı simge ettiği de söyleniyor. Burası da mimaride misafir odası, konuk odası olarak kullanılmış. Gusülhanesi var, bu tarafında ise yüklüğü var. Yer yataklarının dizildiği yer. Bizler de Ebru sanatını aktarıyoruz sizlere. Ebru sanatı sekizinci yüzyılda Orta Asya'da ortaya çıktığı tahmin ediliyor ama tam tarihi hakkında kesin bir bilgi yok. Anadolu ve Avrupa'ya ise ticaret yolumuz olan İpek Yolu üzerinden yayılıyor. Teknenin içerisindeki suyun adı kitre, geven otunun özünden elde ediliyor. Yoğun, jölemsi bir kıvama sahip. Boyaları toprak boya içerisinde büyükbaş hayvan ödü bulunuyor. Öd sayesinde boyanın yüzeyde kalması, kağıda yapışması sağlanmış. Fırçalarının sap kısmı gül dalından, uç kısmı ise yaşlı atların kuyruğunun kıl kısmından elde ediliyor. Yaşlı atların kuyruğu sert olduğu için boyanın emilmesi engelleniyor. Gül dallarının tercih edilmesi nedeni ise antiseptik özelliğe sahipler, bakteri oluşumuna karşı kullanılmış. Yine hafif olması, esnek olması, dayanıklı olması nedenleriyle de kullanılıyor. Bunların adıysa biz boya bırakmada ya da yaptığımız ebruya desenli şekil vermede kullanıyoruz.
Burası çardak katı efendim. Çardak katı ailenin ortak yaşam alanı. Önümüzde bulunduğumuz alana sofa diyoruz. Sofada bütün oda kapılarının açıldığı geniş uzun alanlara denmekte arkadaşlar. Arkanızdaki ipli yer ailede küçük gelin odası. Aynı zamanda da yeni gelin odası. Beypazarı'nın yeni gelin yatakları nasıl süslendi? İpe kadar girip bakabilirsiniz. Yandaki oda ise büyük gelinin odası. Odaların hepsinde banyo dolabı var. Bunun ücreti de o dönemde bir odada bir çekirdek aile kalıyor ve ihtiyaçlar ona göre sağlanıyor. bin sekiz yüzün sonları olduğu için sommiye kanepe o tarz şeyler yok. Yer döşekleri kullanılmış. Yer döşekleri kapı arkasındaki yüklük dolaplarında muhafaza edilmiş. Akşam serilmiş, sabah oldu mu kaldırılmış. Hala da köylerimizde kullanıyoruz.
Burası da bizim yeni tabirle ebeveyn duş.
Evet, ebeveyn banyosu.
Hmm.
Yine aldık.
Burası e, şey mi? Eski gelin odası.
Evet, kıdemli gelin odası.
Hmm.
Karşıdaki oda ise baş oda arkadaşlar. Odaların hepsinde banyo dolabı var. Bunun nedeni de o dönemde bir odada bir çekirdek aile kalmış. Aynı şekilde burada da var yine. Fakat bu odanın öbür odalardan ayıran bir özelliği var. Tavanında süslemesi var. Buğday başağı modeli bolluk ve bereketi simgeliyor. Aile büyüklerin odası olduğu için. Bir de dolabında aynasının bulunması o döneme göre lüksmüş. Burası da eyvan. Eyvan da üç tarafı kapalı, ön açık anlamına geliyor. Eyvanın bir özelliği sofaya aydınlık veriyor penceresinden dolayı. Ve bir de mimardaki özelliği iki oda arasındaki ses giriş ve çıkışı engelliyor. Yani bir nevi ses yalıtım yapıyor. Önümüzde görmüş olduğumuz mangal eskiden soba olmadığı için ısınmalar, hani mangallarla yapılıyormuş. Yan taraftan kış odasından odunlar geliyor. Ateşin son kızıl hali konuluyor. Bitik hali, bunu gece yatarken kullanıyorlar. Gündüz bunu kullanmıyorlar. Burası ise kış odası. Eskiden soba olmadığı için ocak burada akşama kadar yanıyor. Tabii Abbaslarlar Beypazarı'nın ikinci zengin ailesi olduğu için buraya aşıklar, oyuncular geliyormuş o dönemde. Kış aylarında, kış gecelerinde de oyunlar oynayıp sohbetler yapılıyormuş efendim burada.